Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach karakterlerinden e, şey Five Nights konuşamadım. Security Breach karakterleri tier maker listini yapıyoruz. Evet. Başlayalım o zaman hızlıca. Geç. Evet arkadaşlar, ilk sırada Blob'umuz var. Blob çok görünmedi ama Springtrap falan of çok kötü yapmıştı. O yüzden bence <laughs> yerler karıştı yerler. Bence bunu bilmiyorum. Git Springtrap abicim, sen en iyisin ya. Moon. Moon. Musalla Moon. Size gelince mega iyisiniz siz. Çünkü güneş yani Sun Deliler Hastanesi'ndeki en ünlü deli gibi. İkide bir bırakmıyor. Google Eyes falan diyor. Moon'da bir şöyle bir şey. E, sizi sürekli izliyor, salmıyor yani. Böyle değişik değişik zıplıyor mutluyor, böyle şeyler yapıyor. Bir de çok değişik yürüyor. Neyse. Abicim ben senden aşırı korkuyorum ya. Ben ortaya koyuyorum. D J. Pek görünmüyor. Yani bilmiyorum. Güçlüdür ama. Endo. Bence kötü ya. Kötü. Evet. Bu robotlar. Çıkayım mı oraya koydum? E, bence bence iyiye koyuyorum ya. Chica. Aşko. Seni bence iyiye koyuyorum. Baya bize gözüküyorsun ama çok şey yapmıyorsun. Ee, çok güçlü değilsin ama çok hızlı koşuyorsun. Arkamıza baktığımızda yavaş geliyor. Döndüğümüzde yardırıyor bildiğin. Bonnie seni pek görmedik. Freddy abicim ya. Genelin robotlarına karşı bayağı bir şey yapıyor ya, yani şey yapamıyor ama <laughs> lan bunu koymuşum. Freddy'yi bence iyiye koyuyorum ben ya. İyi bence. Sen oyunda görmüyoruz. Sen kim olduğunu bilmiyorum. Gregory. Abi en iyisin sen Gregory. Roxy'yi parçalıyor. Chica'nın ağzını kırıyor. Roxy'nin gözlerini alıyor. Monty'nin pençesini alıyor. Sen. Ya ilk başta aşırı korkutucusun. Mantığını öğrenince iki tokat geçiyorsun yani, kötü. Map veren, ben bundan aşırı korkuyorum. Ortaya koyacağım robotları. Helpy'nin bir işi yok zaten.
Sen Monticik. Senden nefret ediyorum ya. Senden nefret ediyorum Monty. Beni bin kere yakaladın. Allah belanı versin senin. Vanessa. Kişilik bozukları bo- bozuklukları yaşayan bir ablamız. Beni Vanessa'yı, Beni ile Vanessa'yı sonra şey yapacağım. Sen Roxy'cik. Roxy'nin oyunda pek bir şey var mı? Hiç görmedim ben Roxy. Ama ya bu Glamrock'lar, o Glamrock, Glam, Glamrock'ları, Glamrock'ları ya Security Breach'tekileri buraya koyalım yani. Ana robotları oraya koyalım. Sen kimsin? Abi güvenlik robotları, çok korkuyordum ben bunlardan. Ama ortaya koymak zorundayım. Chica pek bir işlemin yok ama bize Monty'den daha çok saldırıyorsun. O yüzden bence iyiye koyuyorum. Monty seni hiç sevmiyorum. O Roxy. Ama Roxy'yi şöyle koyacağım. Sen, seni bilmiyorum ben ya. Ya bir işlemin yok, sadece bizi izliyorsun Vanessa abla. Siz direkt şuraya, Roxy de buraya geçsin. Evet arkadaşlar, bizim tier maker listemiz böyle oldu. Eğer beğendiyseniz yoruma bir yazın. Beğenmediyseniz yoruma iki yazın. Ve e, bu özellikle Moon ve Sun'ı ilk başa koymak zorundayım. Çünkü siz çok çok şeysiniz. Neyse görüşürüz. Bay bay. Eğer böyle şeyler istiyorsanız yoruma yazın.